Yarın toprağın altına gireceğiz. Orada bile soracaklar bizden. Men Rabbüke diyecekler. Senin Rabbin kimdir? Yani sen kimin kanunlarıyla amel ettin? Kimin kanunlarıyla amel etmişse Rabbim odur diyecek. Eğer Mustafa Kemal'in kanunlarını susa susa, seve seve icra etmişse, bunun tatbikatını yapmış ve böyle bir idareden memnun olmuşsa, benim Rabbim Mustafa Kemal'dir diyecek. Başka türlü demeye dili dönmeyecek. Kendinize gelin. Aklınızı başınıza toplayın. Babanıza, annenize mektup yazın. Onları uyarın. Bunun tek bir çıkar yolu vardır. O küfür ve kafir kanunlarını şiddetle reddetmek, onlara küfretmek, onlara düşman olmak ve onların bir an evvel kaldırılıp tarihin çöplüğüne atıldıktan sonra Allah'ın şeriat kanununun, şeriat nizamının hakim olmasına çalışmaktır. Bu erkek, kadın, köylü, şehirli, genç, ihtiyar, herkese birer farizadır demin dediğim gibi. Kim ne derse desin, evren ve aveneleri isterse yerlerinden hoplasınlar. Biz bunları söyleyeceğiz.
Tekbir!